Evet, şimdi Ahmet abiyi gördük şimdi. Bakalım ona birkaç soru soracağım şimdi. Selamünaleyküm Ahmet abi.
Aleykümselam paşam.
Ahmet abi şimdi bahçesini geziyor. Tavukları burada Ahmet abinin. Ahmet abinin bahçesi çok süper, on numara bir yer. Gördüğünüz gibi ilkbahar ayında burada çimler çıkıyor. Çiçekler açmış oluyor. Şu, şu anda hava aşırı soğuk olmadığı için çiçeklerimiz var. Burada çam fidanımız var bir tane.
Güzün açan çiçeklerin çiçekleri şu anda bitmek üzeredir.
Evet, e, güz aylarında, yani bu ayda Ocak ayında açan çiçeklerimiz de var. Açmış durumda şu anda. Gördüğünüz gibi. Bir tane de burada ceviz ağacımız mevcut. Ahmet abi, bu cevizin bir hikayesi vardı ya. Bu vermiyordu falan. Şu anda veriyor mu bu ceviz?
Vallahi ceviz veriyor da arada kurtlanıyor sonra hiç.
Meyvesi olmuyor mu?
Meyvesi oluyor da kurt düşüyor. İlaçlanmıyor.
Dökülüyor ondan sonra.
He.
Arkadaşlar bu fidan çok küçük bir fidandı böyle. Arada ben geliyordum buraya, Ahmet abi ziyarete geliyorum ara ara. Hep sohbetimizde bazen bu yer alıyordu. Küçük, bu büyümüyor falan filan diye. İşte Ahmet abi dibindeki toprağı değiştirdi. Bayağı uğraştı Ahmet abi. Ondan sonra da maşallah biraz kendine geldi. Meyvesini vermeye başladı meyve. Bakalım bu nasıl sonraki yıllarda nasıl verimi nasıl olacak. Burada yine koplimiz ve kötenimiz var. Burada çiftçilik. Köyümüzün yüzde seksen beşi çiftçilikle uğraştığı için bu. Ahmet abi, bu kopliyle köten ne işe yarıyor? Tarlayı sürerken ilk hangisi kullanılıyor?
Önce kötenle sürersin, sonra da ekim zamanı kopluyla iş yaparsın.
He, kötenden sonra kopliyle yapılıyor.
He.
Evet, ilkin köten ve sürülüyor. Sonra kopli ile işte
Toprak ufalıyor.
ufalıyor. Küçük parçacık haline geliyor. Ondan sonra da mısır, fıstık ekiliyor ondan sonra.
Mısır, fıstık, ayçiçeği, buğday, hepsi ekiliyor.
Aynen. Ne, ne ekmek istersen onunla kullanıyorsun bunları. İnşallah ilkbahar ayında da yine burada bir video çekeceğim. O zaman ne demek istediğimi tam anlaşılır. Şimdi kış ayı olduğu için çimler falan çıkmamış durumda şu anda. Çıkanı da Ahmet abinin tavuklar afiyetle yiyor. Büyütmüyorlar çimleri. Bu sene hava soğuk olduğu için portakal ağaçları tutmamış. Var ama az var şu anda. Limonumuz hele hiç yok. üç dört tane gördüm biraz önce. Şöyle. Ahmet abi gününü nasıl geçiriyorsun bu Covid zamanı? Neler yapıyorsun?
Vallahi ne yapayım, bahçede dolaşıyorum.
Evet Ahmet abi bu Covid'in
Bah bahçe, <laughs> bahçenin içinde zaman geçiriyor.
bahçeyle uğraşıyor. Avarlığı var, küçük bir yer var. Orada işte maruldur, Ee, sarımsaktır. Bunlarla roka, tere, bunlar hepsi var yeşilliğinin.
Roka, tere, turp, hepsi var yeşillik.
Ahmet abi bahçe işiyle uğraşmasını seviyor. Bahçesi de burası Ahmet abinin uğraştığı. Gördüğünüz gibi.